Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Hoş geldiniz yeni bir video. Evet arkadaşlar, bugün bu videoda ne izleyeceğiz? Dünyada en pahalı beş tane evi izleyeceğiz. Bakacağız bunların nesi var ki en pahalılar. Bilmiyorum, bu yeni ya, mesela eskiden bir video bakmamışım. Şimdi bakacağız. Bakmamıştan önce, video başlamamıştan önce kanala abone olun, like atın, comment yazın, sosyal medyada beni takip edin. Teşekkürler. Başlayalım. Evet arkadaşlar, başlayalım.
We all want a dream house, but unfortunately reality is different, and no matter how hard we try, we can never have the huge mansion that makes us not want to ever leave home. Well, that's the reality for most of us. However, there are a few fortunate ones who have the possibility of living in houses so incredible you believe they are a fantasy. But they're as real as you and me. Prepare the tissues, because you'll cry with envy when you see these houses, which you'll only be able to buy if you win the lottery. And today we'll show the five most expensive houses in the world.
Acele etmeyin, başlayacak.
But before we begin, make sure you hit the every day for more amazing content.
Söylediğim gibi beni de subscribe edin.
Said, let's begin. Number five.
Beşinci.
Have you ever dreamed of having a house so big, spectacular, and spacious you get to have a good time?
Evin önü güzel. Kötü değil.
Well, this house is exactly that. It's so roomy, a residential complex could easily be built there. It's located at nine two four Bel Air Road, Los Angeles, California.
Abi o önü
It has no other than four floors distributed in thirty-eight
arkasına hiç benzemiyor ama anlamadım.
You can find a total of rooms, twenty-one bathrooms, six living rooms, and three kitchens.
on iki tane oda, yirmi bir tane tuvalet,
What's the same? Every has, but in a big way.
altı tane
As you can imagine,
altı tane salon ve üç tane mutfak. Ya burada sülalecek yaşamanız lazım. Sülaleniz, ne bileyim, amcalar, halalar, teyzeler, büyük baban, deden, anneannen, babaannen, ıı, böyle maşallah.
space is not a problem.
Görüyorsunuz değil mi? Helikopterle bile oturuyorsunuz. Evinizin çatısında öyle gidip geliyorsunuz artık.
Looking for the go to the bathroom.
Zenginlik işte.
Don't think that the space and the incredible number of rooms and bathrooms is what makes this house amazing.
Abi çok kocaman ev ya.
No, sir. In addition to the price, Which we'll tell you later. This house has all kinds
Her yerinde de bir şişe var.
of incredible luxuries.
Ne şişesi? Siz komentlerde yazın. Evet, burası da spor salonu, sineması.
forty seats, thousand
Abi ben anlamıyorum arkadaş. Bu koskocaman bir sinemanı bir evde neden yaptırıyorsunuz? E, mesela en fazla mesela Messi'nin ailesi. Kaç tane oğlu var? Ben oraya kadar ki biliyorum üç tane. E Ronaldo'nun dört tane oğlu, çocuğu var. Annesi, babası, kendi eşi, kendisi. Oldu kaç kişi? dört, üç, yedi, sekiz kadar. Yine de büyük amına koyayım. Ne yapacaksınız bu kadar evde? Bak kaç tane sandalyesi var bu. Koltuğu var, sandalye değil. Kaç tane koltuğu var bu sinemanın? Bak. bir, iki, üç. bir, iki. Sayamıyorum. iki, üç, dört, beş. on beş tane burada. on tane yirmi beş. on beş tane de burada. otuz, kırk tane. Allah Allah. Yani kırk kişilik ev.
the perfect solution.
O da ev olmaz ki ya.
Detail is that you have to be a millionaire to be able to afford this luxury. If this seemed great, wait, there are still several luxuries to be discovered in this impressive mansion. In addition to
Her yer bir koltuk.
this super house also has an impressive thirty-five square meter swimming pool, a giant T V, and to make it better, it has cellar one of wine and another of champagne.
Ne yapacaksın? Buranın da bile televiz-, televizyonu var. Evet, burası da barı, garajı bile var.
Variety life.
Bu kadar kaç defa, ne zamana kadar bunlar içip bitireceksin? Buna koyayım da. Ne bileyim, belki de bitiriyorlar.
Why should you have a single cellar when you can have two? In order to enjoy what's inside the bottles, house has its owner can choose where he feels most.
O çok büyük ev, çok büyük. Baya baya büyük ev.
And to give it another, it also has.
Dedim sülalelikçe yaşamak olur.
There are so many incredible things inside this house.
Oha, arabalara bak, arabalara.
Tennis courts, bowling lanes,
Ha, bu eski video olacak.
a pool table made of glass, among many other great things that unfortunately you can't have. And finally, if you do want to live here, you need about two hundred forty-eight million dollars in your piggy
Twenty kaç?
million dollars in your piggy bank. Number four, Villa Leopoldo, dollars in your piggy bank.
Bir dakika.
Number four, you can't have. And finally, if you do want to live here, you need about two hundred forty-eight million dollars in your piggy
two hundred forty-eight.
Leopoldo,
iki yüz kırk sekiz milyon dolar.
that is as big as eight football fields. Well, stop Imagining it, because this place really exists.
Bu kötü. Bunu sevmedim.
It's located on the French Riviera of eight hectares.
Bu ev mi?
But this impressive things before becoming
Evet ev. Bayağı büyük ev. Ha bunlar ev mi? Ev demek bunlar kah.
the second, who paid only one franc for the land. In nineteen fifteen, it became a hospital, and later in nineteen fifty, it fell into the hands of Giovanni Agnelli, owner of the Italian car brands Fiat and Ferrari.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Safra bought it, but after his tragic death, the mansion passed to his widow.
Bu evin, bu şimdi ev mi?
Its current owner
Evde hastane mi olmuş?
is located in the
Ne olmuş anlamadım.
in Biot-sur-Mer, a few kilometers from the city of Nice. Living here must be a dream come true. The spectacular green area surrounding the property touch.
Hiçbir şey anlamadım.
But those beautiful gardens aren't kept by themselves. It's said there are approximately fifty gardeners who have to work daily to maintain these beautiful spaces.
Bu o gösterdiği kişinin evi eviydi. Şimdi bir böyle gezmeli bir yer olmuş. Tarihi bir yer olmuş.
Loves to buy it. The property has a living room of four hundred square meters. But one of the most impressive things is the twelve pools. Yes, it seems the owner is a fan of swimming and doesn't like to always swim in the same one.
Ya da otel olmuş. Anlamadım. Hiç anlamadım bu ev.
fourteen bathrooms, antique furniture, and several terraces. Inside, you can see sports tracks, bowling lanes, several dining rooms, and even a movie theater. As expected, there are also great value marbles and ancient works of art. Everything a luxurious house should have can be found here. Since this house is so impressive, it has been television show and Forbes magazine, as it's considered one of the most important properties in the history of Europe.
Abi bu ev bayağı kötü evdi.
And the price is as shocking as the house. This incredible mansion has a cost of three hundred sixty million dollars. Number three.
üç yüz altmış milyon milyon. Rutland Gate Mansion.
This is getting more and more elegant. The next house is worthy of royalty and has so many luxurious things it seems even the pajamas have to be elegant so they match the incredible facilities that this wonderful home has. It's located in London, in one of the most sophisticated and expensive.
İngiltere'de, Londra'da.
It couldn't be otherwise because this place seems to be taken from a princess fairy tale. It was once the home of former Lebanese Prime Minister Rafiq Hariri, who left it when he was killed in two thousand four.
Bunun mu evi?
After the tragedy, it had become the home of Sultan bin Abdulaziz Al Saud until he died in two thousand eleven and left this wonderful palace waiting for his next host.
Rafik Hariri. Arap.
It has five thousand five hundred seventy-four square meters of
Hiç sevmedim bu üç tane evin birini bile sevmedim.
five rooms. Yes, you heard right. So if you're a hesitant person, choosing one could be quite difficult. On top of that, it has a pool in the basement.
Who is that? If you want to go from one floor to another, you don't have to worry about going up and down stairs because this mansion
Oh, çok büyük ev ya bunlar. Ne yapacaksın ki böyle evi? Anlamıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şefi var evin. Ve kendiniz yemek yapmak zorunda değilsiniz. Böyle bir eski ev bunun. Neden buna bakıyorum bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok bunların bakmasına. Ben o Enes'in videolarını görmüştüm. Şeyde, YouTube'da. Onlardan korktum. Copyright diye bir şey var YouTube'da. Onlara bakacaktım aslında. O güzel evler böyle gösteriyor. Bu anlamadım hiçbirini. Sevmedim bunu. Evren hiçbirini sevmedim amına koyayım.
over into your bank account.
Bu ev ne lan? Bu en az bin dokuz yüz yetmiş ev.
Number two, Antilia, Mumbai,
İkinci ev Anta. Oha.
We're coming closer to the end of our countdown, and on the second spot is a house that is as impressive on the inside as it is on the outside.
Abi
It was built from scratch in one of the most incredible houses ever built.
bu ev bir
At first glance, you may think it's a building with
ne saçma bir şey ya. Bu ne lan?
incredible, right?
Apartman bile değil.
It's also a luxurious Taj Mahal Palace.
Ev.
So you can go into to see you can the price.
Asla sevmedim.
Is located in
Asla sevmedim.
Bombay, one of the most expensive houses in the world. It has twenty-seven floors, but at first glance,
Twenty yirmi yedi katlık bir evi ne yapacaksın amına koyayım?
much higher. And the reason is that each of its floors was built with double and even triple height, and that makes the building look about forty stories high. Can you imagine living in such a
Saçma sapan bir video oldu Allah. Bu ne ya?
This is
Bak beş kişilik aile o kadar evde yaşıyor.
be much better than
Ne ne?
you can get out of yourself for a long time without leaving the house.
Abi siktir ya.
Is this place, but one of the most outstanding is the basement where the family's small collection of cars rests. Can you guess how many there are? We're gonna make it easier and tell you. one hundred sixty-eight cars. And as you can
yüz altmış sekiz tane araba. Burasını sevdim. Evet, burasını sevdim. Benim de en favori evlerimden bir tane. Yani evim ne kadar küçük olursa olsun garajı büyük olması lazım. Çünkü ben bayağı araba seviyorum. Bayağı seviyorum. E, ne yapacaksın? Seviyorum işte.
And of course, preparing delicious, delicious food in any of its several dining rooms.
Niye diyorum bilmiyorum.
But despite all the luxuries, this family is still faithful to their religion, and among many things, they also have a room to pray. Building this incredible house cost one billion dollars, and today has
Oha! bir milyar dolar. Yuh be. bir milyar dolar ona verin. Ondan güzel evler var ya.
amazing. Number one, Buckingham Palace, England.
Amazing. Bok gibi ev. Ne amazing.
Could not be left out of this countdown, since it's one of the most expensive places, and also not only do you need money to live here, but you also need to have royal blood. Definitely, the Buckingham Palace has the most impressive, luxurious, and unattainable facilities in the world. Everything about this place is simply amazing. The royal residence, official home of the Queen of England, was originally built as a private home in seventeen oh three.
Bu evde İngiltere'nin o şey evi.
Is its new the value of Buckingham Palace is estimated.
Elizabeth. İngiltere'nin de şahının evi.
That is a lot of money. There are so many rooms here that we don't think they'll ever be, unless they invite us to sing songs.
Kralı, kral.
Altogether, Palace has seven hundred seventy-five rooms.
İran'da da var böyle şey. Onu da başka videolarda isterseniz komentleri yazın. İran'da Kahı Sadabat diye bir yer var.
Royal.
İran'ın şahının eskiden eviydi.
When the palace
Bambaşka büyük bir ev. Onu da isterseniz onu gösteririm bir videoda. Bayağı büyük, koskocaman bir ev. İran iki tane şahlar, yani Rıza Xan ve Mehmet Rıza Pehlevi orada yaşıyordu. Onu da gösteririm.
opened, its fortunate few have the opportunity to see them.
Ya bunu gördüm, hatırladım.
And of course, this residence has one of the greatest security systems in all of England. The gardens of Buckingham Palace are the largest private gardens in the world. The artificial lake was created in nineteen twenty-eight and receives water from Surrey Lake.
Bu bunların hepsi, hepsi Elizabeth'in. Ki yani kimse bunları eleyemez, yapamaz. Yani İngiltere'de hepsi, bunların hepsi şey Elizabeth. Evet arkadaşlar, bu da bu saçma sapan video oldu lan. Beklemiyordum bu kadar kötü bir video olmasını. Umarım beğenirsiniz. Beğenmezseniz de normal bir şey yani.
Böyle bir bok gibi bir videoya baktık. Hiçbir şey belli değildi. Ama siz yine de beğenin. Komentlerde yazın. Böyle bir video yok ama başka böyle eğer bu evlere reaksiyon göstermeli olsam da nasıl bir video bak izleriz onu biliyorum. Sosyal medyada takip edin. Like, comment, subscribe unutmayın. Başka bir video kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.